Fenerbahçe transfer haberleri, başta Hırvat medyası olmak üzere Avrupa basını da Livakovic'in artık Fenerli olduğunu yazdı. Başarılı kaleci ile 4-1 yıllık sözleşmede anlaşan Kanarya, Dinamo Zagreb'e ise 9-1 milyon euro ödeyecek. Fenerbahçe transfer haberleri, Fenerbahçe'de taraftarın tepki gösterdiği Altay Bayındır'la yolları ayırmaya hazırlanan Fenerbahçe yönetimi, bu hafta Dominik Livakovic transferini açıklamaya hazırlanıyor. Maribor maçında İrfan Can Eğribayat güven verse de şampiyonluk için daha garanti bir isme yönelme fikri değişmedi. Hırvat basınından Sportske ve İtalyan medyası, Fenerbahçe'nin Dominik Livakovic transferinde mutlu sona ulaştığını duyurdu. Yapılan anlaşmanın süresinin ise 4-1 yıllık olduğu bildirildi. Celtic devrede ama zor. Belfast Media Soccer'da İskoç ekibi Celtic'in, Livakovic'in Fenerbahçe'ye gidişine engel olmaya çalıştığını iddia etti. Ancak bu haberin devamında da Türk kulübünün anlaşmayı bitirdiği vurgulandı. Livakovic'e Sevilla'nın da bir ilgisi söz konusu ancak İspanyol kaynaklar bu söylentileri doğrulamıyor. Hırvat basını, Sarı lacivertlilerin Livakovic için 9-1 milyon euroluk ödeme yapacağını aktardı. Ancak son söz Dinamo Zagreb'in başkanında. Dinamo Zagreb başkanının Fenerbahçe cephesine, AEK maçları bittikten sonra Livakovic'i göndereceğiz, sözü oldu. Ancak Zagreb tarafı daha önce de benzer sözler vermişti. Sarı lacivertlilerin en büyük endişesi yine bir bahane sunmaları. Livakovic ve eşi, transfer sürecinin tamamlanmasını bekliyor. Çiftin İstanbul'a gelme konusunda çok istekli olduğu da ifade edildi. Bu hafta Dominik Livakovic'in açıklanma ihtimali hayli yüksek. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.